Ee, ismim Harun Reşit Gülsem. Şu karşıda bulunan apartmanda oturuyoruz. Gördüğünüz gibi ağaçlar söküldü. Burası e, EREĞLİ'de Kaplumbağalı Park olarak anılan bir yer. Ancak şu anda gördüğünüz gibi burada e, kazı yapılıyor. Bir tane daha verici var burada. Biz iki tane verici istemiyoruz. Burada iki tane bir yıl içinde kanser hastası olan vatandaşımız var. Şu apartmanda ikisi de vefat etti. Biz niye böyle bir zulme karşılık bulalım ki? Yet- Biz olaydan bugün haberimiz oldu. Hiç bize bir bildirim, haber verilmedi. Bugün geldiler, buradaki ağaçları söktüler, kazdılar, sularımızı kestiler ve şimdi haberimiz oldu. Biz bunu burada istemiyoruz.
Sabahtan beri sabah sabahtan beri su yok burada.
Burada istemiyoruz.
Ee, sokak sakiniyiz aynı şekilde. Biz de bu apartmanda oturuyoruz.
Evet.
Burada iki yüz üç yüz tane kaplumbağa besledik yazın. Şimdi onlar katlediliyor, ağaçlar sökülüyor. Baz istasyonunu biz burada istemiyoruz. Ereğli'nin bir tek yeri burası değil.
yirmi metre yok. Evlerimizde iki tane baz istasyonu olacak.
Konuş sen onunla.
yirmi metre yok arasında.
Buna yaklaş.
Adı Kaplumbağalı Park.
Bu istasyonu istemiyoruz burada, burası, burası Kaplumbağalar Parkı. Burada biz kaplumbağaları besliyoruz.
Bakın şurası kültür merkezi, toplantı salonu.
İstemiyoruz böyle bir şey ya.
İşte biz apartman sakiniyiz burada. Sokak sakinleri olarak buraya baz istasyonu yapılmasını istemiyoruz. Burada kaplumbağalar katledilmiş. Bak bu yavru kaplumbağa. Bu anası. Burayı kazıyorlar. Burası kaplumbağa parkı. Burada üç yüz dört yüz tane kaplumbağa besledik biz yazın.
Ereğli Belediyesi'nden izin alınmış mı? Bunu sormak istiyoruz. Burada şu anda bu kazı izinli mi?
Belediyeden izin var mı biz bilmiyoruz.
Burası Ereğli ya.
Şu anda bak kaplumbağalar ölmüş yani. Ha, ölmüş bu. Bu yazık günah yani. Bu yavru bak. Yavru yani. Görüyorsunuz. Yazık günah.
Belediye izin vermedi abi. Ruhsatsız kazdı.
Gelsin görüşelim ya, Allah Allah.
Gelsin görüşelim.
Ya ağaçlar yazık değil mi? Şu ağaçları söküyorsunuz ya.
Orman işletmeden izniniz var mı? Orman, orman işletmeden izniniz var mı?
Ne kadar benim de haberim yok.
Yazık günah ya. Şunlara bak ya.
Biz öğreneceğiz, haber edeceğiz. Sabah geldik bak adamlar burada.
Bunlar kış uykusunda olan kaplumbağalar.
Biz tabela dikeceğiz diye yanaşıyoruz.
Yazık günah ya. Vallahi yazık günah. Bak.
Şuna bak ya.
Kazmayacaksınız o zaman ya.
Şuna bak ya.
Vallahi biz istemiyoruz arkadaşlar.
Abi şikayetinizi edin.
Tamam.
Edin gerekli yere diyor.
Yazık günah ya, şuraya bak ya.
Sorun yok ya.
Gelsinler.
Ben işimi yapayım. Her
Gel baba. Gel baba sen de.
Sen abi aç. Yavaş.
Kaçma. Ben...
Ya Dün, dün sen burada değil miydin?
Sabah da konuşuldu alınmadı. Abi alınmadı bir dakika.
Suyumuz kesik.
Ruhsat alınmadı sana.
Sen bizimle beraber her tarafta dolanmadın mı?
Kardeşim bir dakika. Ruhsat alınmadı dedi mi demedi mi sana?
İznimiz var.
Hani izin nerede?
Ya müdürünüz buradaki müdürünüze söyledi ha bana değil. Bana yer gösterip
Buradaki müdür, buradaki müdürümüz derken kim buradaki
Kardeşim özür dilerim. Kusura bakma ben burada oturuyorum on beş yirmi sene Bu neci bu neci bunlar bu neci?
Buradaki müdürümüz kim?
Abi,
Bu ağaç sökülür de buraya yapılır ben burayı suluyorum. Her zaman süpürüyorum.
Abi benlik değil belediye niye söyleyeceksin?
Yazık değil mi buraya? Anladım da belediyeymiş.
Bir tane müdür geldi buraya yer gösterdiler.
Kim geldi?
Niye sormuyorlar belediye falan gelip de?
Belediyenin görevlisi burada.
Ruhsat, ruhsat, olma, ruhsat olmadan bu işe başlar.
Sonra böyle kazılır mı bu neci? Yazık değil mi?
Konuş.
Muhtarımıza söz ver.
Bak arkadaş biz burayı bu evi alırken burayı da gizlediler. Burada Vodafone'un bay- şeyi var, vericisi var. Gizli verdiler bunu, gizli.
Evet, ışıklandırma diye.
Işıklandırma diye.
Bak güzel abi.
Açık sizin iş, yaptığınız iş doğru bir iş olsa bunu bu şekilde gizlemezler.
Muhtarım sen de konuş. Bak muhtarım ne diyor?
Bakın orada kamufle
Dün sormuş burada ne var diye.
Muhtarım siz neler söylemek istersiniz?
Sabah bizim sorduğumuzda burada Tabela dikeceğiz dediler bize.
Öyle şey olur mu ya?
İşte öyle demediniz mi?
Ya sonradan geldik verici demedik mi sana? Verici, tamam, sonra geldi bir- kazı yapmadı.
Hayır ilk önce ne söylediniz? İlk önce ne dediniz? Tabela dediniz mi demediniz mi?
Tamam dedik abi. Daha sonra ne dedik biz abi sana?
E ondan sonra verici dedin. Sonra da biz müdahalemizi yaptık zaten.
Tamam, kazı başlamamıştık o zaman. Kazı başlamamıştık.
Önce tabela diyordunuz, sonra
Belediye başkanı yardımcısı geldi.
Ruhsat aldınız mı abi?
Ya.
Alınmış hepsi, izinleri alınmış.
Hani ruhsatı göster bana.
Hepsi. Belediye de abi hepsi izinleri alınmış.
E başkan
Biz kafamızda-
Hayır, kestiğiniz
yardımcısıyla görüştüm, ruhsat
Getir o zaman ya, getir arkadaş ya.
ağaçlarla ilgili Yok. Hiçbir izniniz yok.
Harun Bey.
Belediye gelse getir ya.
Zabıta geldi. Zabıtaya soralım. Zabıta müdürü geldi. Buyur.
Kolay gelsin. Ne yapıyorsun burada?
Eylem yapıyor.
Burada kazı yapıyorlar ama.
Gazeteci arkadaşım.
İzin var mı yok mu bilmiyorum.
Ben ona geldim zaten.
Biz apartman sakiniyiz.
Ben ona geldim.
Abi yapmayı bırak. Abi bak bizim burada iznimiz burada duruyor.
Göster abi.
Ağaç, ağaç izinle kesilir. İzin aldınız mı?
Abi.
Biz burada istemiyoruz. EREĞLİ'de park olmayan, boş alan, böyle atıl durumda olan bir sürü yer var. Oraya yapsınlar. Ben evimin dibine ikinci istasyon istemiyorum. İstemiyoruz.
Kaplumbağa katliamı. Yazık günah. Gerçekten bunlar can yani can.
Şu ağaçları da alalım.
Şu ağaçlara bak ya.
Gelin ağaçları da kökünden sökmüşler. Al buyurun bir tane daha var. Al. Al işte.
Bunları bu hale bu belediye getirdi. Bu sahi bunları belediye büyüttü.
Al.
Bu hale getirdiler. Bir gün bir günlüğe getirdiler. Yılların e- emeği bunlar.
Ha şimdi, de şerit çekiyorlar bakın.
evet. Şimdi de şerit çekiliyor.
İzinsiz yapmasalar bunu yapmazlar. İzinsiz yapıyorlar. Oldu bittiye getirip buraya koyacaklar. Kimse itiraz etmese getirip buraya dikecekler.
Şimdi çocuğumuz o çukurun içine düşmesin inşallah.
Bakın bunu da bunu gizleyerek bak. Şunu da çek bak, bunu da gizleyerek yaptılar. Etrafını burayı aydınlatma diye yaptılar bunu.
Şimdi ne oldu?
Tepesinde bak hiç var mı verici olduğunu gösteren bir şey yok, belirti yok. Bunu da buraya gizleyerek yaptılar.
Dedim abi telefonlara bakmıyorlar. Allah'ını seversen bu nasıl bir
Elbette getirdiler bunu buraya iki bin on bir yılında
Beyefendi, dışarı çıkarıyoruz. Herhangi bir şey yapmıyoruz.
Biz yapmıyoruz. Etrafını çevirip bakacağız.
Tamam. Herhangi bir şey yapmıyoruz. Yarın.
Çoluk çocuk bir şey var.
Öyle demedim mi?
O kadar boş yer.
Ondan sonra sabah gelmişler size tamam kazın demişler.
Yani biz e, kaplumbağa katliamını istemiyoruz. Şey olmuş.
Ondan sonra da ben ne bileyim
Olmamış. Burası yani kaplumbağaların yaşadığı yer.
Bunları besliyoruz burada biz yaz aylarında. Kışın da uykuya dalıyorlar böyle. Şimdi gömmek zorundayız yani mecburen. Bir kısmı yaşıyor, bir kısmı ölmüş. Bu yaşıyor. Bak uyuyor. Bakın. Bakın uyuyor yani. Uyuyor şu anda.
Dün bak ne söylendi burada? Ruhsatı bir ay
Yazık yani gerçek bu bir can can ya. Daha ötesi yok yani can yani.
Ben de onu anlamıyorum. Ben şimdi az önce başkan yardımcısını aradım.
Belge alınmadı ama biz de oldu bittiye getirmek istemiyoruz.
Yeşilliği yok dedi.
Ee, ben Memduh Gülbahçe, Memduh Sucu Gülbahçe Mahalle Muhtarı. Ee, Ereğli'mizde bulunan, mahallemizde bulunan Kaplumbağalı Park'ta baz istasyonu kurma çalışmaları belediyemizle görüşme sonucunda şu anda izinsiz oldu, izinsiz kazı yapıldı, ruhsat alınmadan kazıya geçildiğini öğrendik. Ee, başkanımızla görüştük, sağ olsun başkanımız hafta ekiplerini gönderdi, tutanağını tutturdu. Kesinlikle hiçbir şekilde kazı izni alınmadan yapıldığını beyan ettiler. Şu anda zabıtalar geldi, e, buraya şeridi çektiler, kazıyı durdurdular.
Canlı değil mi o?
Bakın bu daha yani yazık yazık.
Şu yeşilliği de
Şuna bakar mısınız? Yazık günah. Bu can ya can. Can. Vallahi can yani.
Ölmüş
Yazık günah ya. Ölmüş. Ölmüş. Yazık günah.
Artık yaşamıyor.
Yaşamaz artık.
Mahalle sakinlerine de duyarlılığı için teşekkür ediyorum.
Ya bizim sağlığımız saatimiz ya. Biz duyarlı olmayacağız. Kim duyar, duyarsız olacak?
Ve bu Kaplumbağalı Park Ereğli'ye mal olmuş bir park.
Gerçekten bura, burayı, o, burayı o zaman dedilerdi ki aydınlatma şeyi olacak dedilerdi bak şöyle bura.
Hanımlar falan geliyor, çocuklar falan geliyor da geri döndüler gittiler ya.
Yok, şey yapma.
Keşke gele.